Herkese merhaba. Zerrin'in hayatı bir mezarın başında duyduğu o tek cümleyle paramparça olmuştu. Orada yatan çocuğun kendi çocuğu olmadığı gerçeği, yıllardır bastırdığı acıları yeniden gün yüzüne çıkarırken, Demir'in bu gerçeği bildiği halde ona söylememiş olması, Zerrin'in kalbinde onarılması zor bir yara açmıştı. Çünkü ihanet yalnızca bir yalan değildi. Aynı zamanda onun annelik duygularını da hiçe saymaktı. Kaya ise her şeyden habersiz, kaybettiğini sandığı bir çocuğun yasını tutarken, Zerrin'in sessiz çığlıklarını fark edemiyor, onun gözlerindeki korkuyu yalnızca geçmişin ağırlığı sanıyordu ama gerçek çok daha karanlıktı. Çünkü Zerrin bir sonraki bölümde Demir'in sözlerinin doğru olduğunu öğrenecek, çocuğunun aslında hayatta olduğunu bilecek ve bu bilgi onun için bir umut olduğu kadar yeni bir esaretin de başlangıcı olacaktı. Annelik içgüdüsüyle yanıp tutuşan Zerrin, Demir'in kapısına gidip yalvaracak, çocuğunu görmek için her şeyi yapabileceğini söyleyecek. İşte tam bu noktada Demir'in asıl yüzü ortaya çıkacaktı. Çünkü o, Zerrin'i geri kazanmak için çocuğu bir koz olarak kullanacak. Zerrin'e Kaya'dan uzak durmasını, onunla bir daha asla görüşmemesini şart koşacak ve ancak bu şartla çocuğunu görmesine izin vereceğini söyleyecekti. Demir'in gözlerindeki soğuk kararlılık Zerrin'i titretecek. Çünkü Demir yalnızca bir tehditte bulunmuyor. Aynı zamanda çocuğunu bir daha asla göremeyeceğini söyleyerek onu susturuyordu. Zerrin bu sırrı kimseyle paylaşamayacak. Ne Kaya'ya ne de başka birine tek kelime edemeyecekti. Her geçen gün Zerrin'in içindeki korku büyürken Kaya onun değiştiğini fark edecek, uzaklaşmasını, ani kararlarını ve gözlerindeki çaresizliği anlamlandıramayacak. Fakat Kaya güçlüydü, acı çekse de ayakta durmasını bilen bir adamdı. Çünkü onun bir ailesi vardı ve bu aile ona sabretmeyi öğretiyordu. Zerrin ise çocuğu için Demir'e itaat etmek zorunda kalacak. Her adımında vicdanıyla anneliği arasında sıkışıp kalacaktı. Geceleri çocuğunu düşünerek ağlayacak, gündüzleri ise hiçbir şey olmamış gibi davranacaktı. Demir ise bu durumdan güç alacak. Zerrin'in çaresizliğini kendi zaferi sanacak. Fakat unuttuğu bir şey vardı. Kaya hiçbir zaman yarım kalan bir hikayeyi olduğu gibi kabul eden biri olmamıştı. Şüpheleri onu gerçeğe yaklaştıracak, küçük ipuçları bir araya geldikçe Demir'in karanlık planı yavaş yavaş ortaya çıkacaktı ve artık herkesin aklında tek bir soru kalacaktı. Kaya, Demir'in oyununu bozup Zerrin'i ve hayatta olduğu ortaya çıkan o masum çocuğu kurtarabilecek miydi? Yoksa Demir'in kurduğu bu acımasız düzen herkesin hayatını geri dönüşü olmayan bir yola mı sürükleyecekti?
Zerrin için zaman artık eskisi gibi akmıyordu. Her saniye Demir'in kurduğu o görünmez kafesin içinde sıkışıp kalmış gibiydi. Çocuğunun hayatta olduğunu bilmek, onun kalbine hem umut hem de dayanılmaz bir korku bırakmıştı. Çünkü bu umut Demir'in elindeydi ve Demir bu gücü her geçen gün daha acımasızca kullanıyordu. Zerrin Kaya'dan uzak durdukça içi parçalanıyor, Kaya'nın gözlerinde gördüğü o kırgınlık vicdanını kanatıyordu. Ama bir anne olarak başka bir seçeneği yoktu. Demir'in "bir kelime edersen onu bir daha göremezsin" tehdidi kulaklarında yankılanırken, geceleri uykusundan sıçrayarak uyanıyor, çocuğunun yüzünü hayal etmeye çalışıyordu. Demir ise bu sessizliği kendi zaferi sanıyor, Zerrin'in boyun eğişini sevgiye değil, korkuya dayandırdığını bile bile onu yanında tutmaya çalışıyordu. Her buluşmalarında çocuğa dair küçük bilgiler vererek Zerrin'i ayakta tutuyor, sonra aniden susarak onu çaresizliğe itiyordu. Bu psikolojik oyun Demir için bir stratejiydi ama Zerrin için her gün biraz daha tükenmek demekti. Kaya ise Zerrin'in bu ani değişimini kabullenemiyor. Onun kendisinden uzaklaşmasının ardında başka bir gerçek olduğunu hissediyordu. Ailesinin desteğiyle ayakta duran Kaya, geçmişte öğrendiği sabrı şimdi şüpheyle birleştiriyor, Demir'in çevresinde olup bitenleri dikkatle izliyordu. Küçük bir detay, yanlış söylenmiş bir cümle, kaçamak bir bakış, Kaya'nın zihninde büyük bir resme dönüşüyordu. Zerrin bir gün gizlice çocuğunu uzaktan görme fırsatı bulduğunda, yıllardır bastırdığı annelik duygusu gözyaşlarıyla birlikte ortaya çıkıyor, o an her şeye rağmen doğruyu yapması gerektiğini anlıyordu. Ama Demir'in gölgesi yine üzerine çöküyor, onu susmaya zorluyordu. Demir Zerrin'i tamamen kendine bağladığını düşünürken aslında en büyük hatasını yapıyordu. Çünkü korkuyla yönetilen bir kalp er ya da geç gerçeği haykırırdı. Kaya'nın şüpheleri artık somut delillere dönüşmeye başlamış. Mezardaki çocuğa dair tutarsızlıklar, geçmişte gizlenen belgeler ve Demir'in panik hali onu gerçeğe bir adım daha yaklaştırmıştı. Zerrin içindeki çatışmayla her geçen gün biraz daha güçleniyor. Yalnızca bir anne değil, aynı zamanda kendi kaderini geri almak isteyen bir kadın olduğunu hatırlıyordu. Demir'in kurduğu düzen çatırdamaya başlarken herkesin kaderi tek bir ana doğru sürükleniyordu. Bu an ya Zerrin'in çocuğuna kavuştuğu özgürlük anı olacaktı ya da Demir'in her şeyi yok eden son hamlesi.
Kaya gerçeğe ulaştığında artık geri dönüş olmayacak, Zerrin ve o masum çocuk için büyük bir hesaplaşma başlayacak ve bu hikayede kazanan, yalanla ayakta duran değil, acıya rağmen doğruyu savunan kişi olacaktı. Zerrin'in içindeki fırtına artık gizlenemez hale gelmişti. Demir'in çizdiği sınırların içinde nefes almaya çalışırken, anneliğinin ona fısıldadığı ses, her geçen gün daha da yükseliyor. Geceleri aynaya baktığında karşısında gördüğü kadın, ona yabancı geliyordu. Çünkü o kadın korkuyla susan değil, evladı için her şeyi göze alabilecek bir anneydi. Demir ise bu değişimi fark etmeye başladıkça, kontrolü kaybetme korkusuyla daha sert, daha acımasız hamleler yapıyor. Zerrin'i hem duygusal hem psikolojik olarak köşeye sıkıştırıyordu. Çocuğun kaldığı yerle ilgili bilgileri parça parça veriyor, her görüşmede onu biraz daha kendine bağımlı kılmaya çalışıyordu. Ama Zerrin artık bu oyunun farkındaydı ve her kelimeyi, her bakışı zihninde biriktiriyor, doğru zamanı bekliyordu. Kaya cephesinde ise şüphe yerini kesinliğe bırakmıştı. Mezarla ilgili tutarsızlıklar, geçmiş kayıtlar ve Demir'in panik hali bir araya geldiğinde ortaya çıkan tablo çok netti. Ortada büyük bir yalan vardı ve bu yalanın merkezinde Zerrin'in çocuğu bulunuyordu. Kaya ailesinin desteğiyle sessiz ama kararlı adımlar atıyor. Demir'in izini sürerken Zerrin'i incitmemek için duygularını bastırıyordu. Zerrin, bir gün Demir'in istemeden ağzından kaçırdığı bir detay sayesinde çocuğunun yerini neredeyse kesinleştirdiğinde kalbi yerinden çıkacak gibi oluyor. O an artık bekleyemeyeceğini anlıyordu. Çünkü her geçen gün çocuğundan çalınmış bir gündü. Demir Zerrin'i tamamen kontrol ettiğini sanarken aslında en büyük hatasını yapıyor, onu hafife alıyordu. Çünkü korkuyla sindirilen bir anne sessiz kalabilir ama asla vazgeçmezdi. Kaya ve Zerrin'in yolları istemeden yeniden kesiştiğinde gözlerindeki gerilim her şeyi anlatıyor, söylenmeyen sözler havada asılı kalıyordu. Ama tam da bu suskunluk ikisini aynı gerçeğe yaklaştırıyordu. Demir'in kurduğu düzen çatırdamaya başladığında o bunu gücüyle bastırmaya çalışıyor, tehditlerini artırıyor, Zerrin'e son bir ultimatom veriyordu. Fakat artık çok geçti. Çünkü Zerrin anneliğin verdiği cesaretle susmamayı seçmiş, Kaya ise gerçeğe ulaşmak için geri dönülmez bir yola girmişti. Kaderin düğümü çözülmeye başladıkça herkes için hesap vakti yaklaşıyor.
Bu hikaye ya Demir'in yalanlarla ördüğü karanlıkta kaybolacak ya da Zerrin'in çocuğuna kavuştuğu, Kaya'nın ise adaletle yüzleştiği bir sonla taçlanacaktı ve artık herkes biliyordu ki bu hikayede kazanan, gücü elinde tutan değil, acıya rağmen gerçeği seçen olacaktı. Zerrin artık her sabah uyandığında kalbinin bir parçasının eksik attığını hissediyordu. Çünkü çocuğunun hayatta olduğunu bilmek onu yaşama bağlarken, aynı zamanda Demir'in kurduğu görünmez zincirlerle her geçen gün biraz daha boğuyordu. Demir, Zerrin'in bu içsel değişimini sezmiş, kontrolü kaybetmemek için baskıyı artırmıştı. Görüşmelerini daha gizli hale getiriyor, çocuğu sadece uzaktan ve kısa anlar için görmesine izin vererek Zerrin'i hem umutla besliyor hem de korkuyla susturuyordu. Zerrin ise her o kısacık görüşmeden sonra eve döndüğünde sessizce ağlıyor. Çocuğunun kokusunu hafızasına kazımaya çalışıyor. Bir gün onu gerçekten kucağına alabileceği anın hayaliyle ayakta kalıyordu. Kaya cephesinde sabır artık yerini zamana karşı yarışan bir kararlılığa bırakmıştı. Ailesinin desteğiyle topladığı her bilgi, Demir'in yalanlarını biraz daha açığa çıkarıyor. Sahte belgeler, değiştirilen kayıtlar ve geçmişte susturulan tanıklar, gerçeğin ne kadar sistemli bir şekilde gizlendiğini ortaya koyuyordu. Kaya bu süreçte Zerrin'in kendisinden uzak duruşunun ardındaki acıyı hissetmiş, onu zorlamamayı seçmişti. Ama kalbi Zerrin'in her geçen gün biraz daha yalnızlaştığını söylüyordu. Zerrin bir noktadan sonra Demir'in tehdidinin yalnızca sözden ibaret olmadığını fark etmiş, onun her an her şeyi yapabilecek biri olduğunu anlamıştı. Buna rağmen anneliğin verdiği içgüdüyle küçük ama cesur adımlar atmaya başlamış, çocuğun bulunduğu yere dair ayrıntıları zihninde birleştirerek kendi sessiz planını kurmuştu. Demir ise bu sessizliği sadakat sanıyor, Zerrin'in boyun eğişini zaferi olarak görüyordu. Oysa Zerrin artık korkuyla değil, bilinçle susuyor. Doğru an geldiğinde tek bir hamleyle her şeyi değiştirmeye hazırlanıyordu. Kaya'nın şüpheleri nihayet Demir'in en zayıf noktasına ulaştığında artık geri dönüş yoktu. Bu yalnızca bir aşk ya da intikam meselesi değil, bir çocuğun hayatıydı ve Kaya bu gerçeğin ağırlığıyla hareket ediyor, yanlış bir adımın her şeyi yok edebileceğini biliyordu. Zerrin ve Kaya'nın yolları bir kez daha kesiştiğinde, aralarındaki sessizlik yılların acısını taşıyor, göz göze geldiklerinde söylenmeyen her şey kalplerinde yankılanıyordu. Zerrin gerçeği haykırmak istiyor ama Demir'in tehdidi dudaklarını mühürlüyordu. Kaya ise bu suskunluğun ardında büyük bir fedakarlık olduğunu artık çok net görüyordu.
Demir, kontrolün elinden kaydığını fark ettiği anda son kozunu oynamaya hazırlanıyor, Zerrin'i çocuğuyla tamamen farklı bir yere göndermekle tehdit ederek onu sonsuza kadar susturmayı planlıyordu. Fakat bu planın tam ortasında Zerrin'in cesareti ve Kaya'nın kararlılığı çarpışacak, yıllardır örülen yalan ağı çözülmeye başlayacaktı. Herkes için hesap vakti yaklaşırken bu hikaye artık yalnızca geçmişin sırlarıyla değil, geleceğin kaderiyle de yüzleşecekti. Çünkü bir annenin çocuğuna kavuşma mücadelesi hiçbir tehditle durdurulamazdı ve bu mücadelede ya Demir'in kurduğu karanlık düzen yıkılacak ya da herkes geri dönülmez bir bedel ödeyecekti. Zerrin'in hayatı, geçmişte toprağa verdiğini sandığı bir bebeğin aslında hayatta olduğunu öğrenmesiyle geri dönülmez bir şekilde değişmişti. Bu gerçek, onun kalbinde hem tarifsiz bir umut hem de dayanılmaz bir korku yaratmıştı. Çünkü bu umut Demir'in ellerindeydi ve Demir bu gücü Zerrin'i kendine bağlamak için acımasızca kullanıyordu. Her bakışında, her sözünde Zerrin'e çocuğunu hatırlatıyor ama onu asla özgür bırakmıyordu. Zerrin geceleri uykusundan sıçrayarak uyanıyor, çocuğunun yüzünü hayal etmeye çalışıyor, onun nefes aldığını bilmenin verdiği mutlulukla ağlarken aynı anda onu kaybetme korkusuyla titriyordu. Çünkü Demir'in tehditleri yalnızca sözde değildi. Geçmişte yaptıkları onun her şeyi göze alabilecek biri olduğunu açıkça gösteriyordu. Demir, Zerrin'in Kaya'dan uzak durmasını bir şart haline getirmiş, çocuğunu görebilmesinin bedelini sessizlik ve itaat olarak belirlemişti. Zerrin ise bir anne olarak bu bedeli ödemeye razı olmuş. Ama her geçen gün kendi benliğinden biraz daha vazgeçtiğini hissetmişti. Kaya cephesinde ise büyük bir iç sıkıntı vardı. Zerrin'in ani değişimi, ondan uzaklaşması ve gözlerindeki sürekli korku, Kaya'nın içini kemiriyor, bu hikayede anlatılmayan büyük bir sır olduğunu hissettiriyordu. Ailesinin desteğiyle ayakta duran Kaya, sabrını kaybetmeden gerçeğin izini sürmeye başlamıştı. Mezarla ilgili belgelerdeki tutarsızlıklar, geçmişte susturulan insanlar ve Demir'in her kritik konuda gösterdiği aşırı panik, Kaya'nın şüphelerini kesinliğe dönüştürmüş, bu işin merkezinde Zerrin'in çocuğu olduğunu anlamasını sağlamıştı. Zerrin ise Demir'in kontrolü altında yaşarken sessizce güçleniyor, her detayı aklında tutuyor, çocuğunun kaldığı yerle ilgili kırıntıları birleştiriyor, doğru an geldiğinde kaçmak için kendi planını örüyordu. Çünkü artık yalnızca bir kurban değil, çocuğu için savaşmaya hazır bir anneydi. Demir, Zerrin'in bu sessiz direnişini fark etmiyor, onun korkudan sustuğunu sanıyor. Bu yüzden daha büyük bir hataya sürükleniyordu. Zerrin'i tamamen kendine bağladığını düşünürken, aslında onu kaybettiğini anlamıyordu. Kaya'nın şüpheleri derinleştikçe, Zerrin'le yolları yeniden kesişmiş. Aralarındaki sessizlik